Selamun aleyküm değerli arkadaşlarım. Şimdi aracımdaki volant sensörünü değiştireceğim. Ateşlemede bazı sıkıntılar yaşadım. Volant sensöründen ölçümler yaptım. Volant sensörü sıcakken e, binin üzerinde değerler verdi, direnç değerleri. Hatta onu ben sardım, hani ısınıyordu acaba ondan mı yapıyor dedim. Yine aynı değerleri verdi. Şimdi bunun yenisini takacağım. Size de onu göstermek istiyorum. Bakın şöyle beş on altı bir lokma ucu. Tamam, böyle bir uç lazım. Bununla iki tane zaten orada şey var. Yeri var. İki tane vidası. Ucu bundan olacak ama beşe on altı. Onları çıkartacağız. Ben şöyle bir aparat kullanıyorum. Siz isterseniz buna takılan tornavidalar var. O da olabilir. Yani sizin elinizdeki malzemeye bağlı. Tamam mı arkadaşlar? Yalnız motorun ee, soğumasını bekleyin. Motor soğuk olsun, eliniz yanar. Bir de özellikle ee, akünün eksi kutup başını çıkarın. Sonuçta elektronik bir parça söküyoruz. Bir şey olmaz demeyin yani. Çıkarın. Hem de resetlenmiş olur. Benim motor biraz sıcak ama yapacak bir şey yok. Siz soğukken çalışın. Sıcakken sakın çalışmayın. Oo, elim yandı. Biraz zor bir işlem. Yani hele burada bir de şey varsa L P G beyni hiç yapamazsınız. Alttan çalışmanız lazım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Benim burada değil L P G beyni Allah'tan. Heh. Ama işte sıcak. Bismillahirrahmanirrahim. Zaten sıcakken vidaları açmak, gevşetmek yalama yapar. Soğumasını bekleyeceksiniz. Az daha soğusun. Ondan sonra sökmeye başlayayım. Evet arkadaşlar, volant sensörünü söktüm. Şu gördüğünüz boruların altında volant sensörü var. Bakın. Şöyle bir Vidası var. Bakın çıkan volant sensörü Magneti Marelli sekiz, e, Magneti Marelli Sen sekiz M. Bu orijinali arkadaşlar. İki tane vida tutuyor zaten bunu. Şimdi ben yan sanayi bir parça takacağım. E bunlar niye bozulur arkadaşlar? Şunun içinde mıknatıs var. Bakın mıknatıslı sistem var. Mıknatısın etrafında sargılar var. Yani bobin var. Buradan direnç üretip e, buradan e, manyetik alan değişikliğinden voltaj üretip beyne iletiyor. Fişe. Yani o volant sensörünün içinde eksik olan e, çarklar var. Ara var, çark. Oradan geçince voltaj üretiyor. Sabit bir voltaj üretiyor normalde. Oradan geçince farklı bir voltaj üretiyor. Onu beyne iletiyor. Sistem bu. İşte burası zamanla bu nereden baksan arabanın yaşıyla aynı yirmi beş senelik parça. Bu ısındıkça motorun kabininin etkisiyle farklı voltajlar üretmeye başlıyor. Hatta direnç değerlerini ölçtüm. Binin üzerinde çıkıyor. O yüzden bunu değişiyorum. Ha şimdi yan sanayiye takacağım. Bunu takarsanız daha iyi olur. Yan sanayi kaç sene dayanır bilmiyorum. Önceden de takmıştım. Ee, bir yan sanayi iki sene falan gitti sanırım. Şimdi bundan bu pahalı biraz. Ben yan sanayi aldım. yetmiş beş liraya onu takacağım. Önceden taktığım yan sanayiden e, bozuldu işte hemen. Ben size şimdi orijinalini gösteriyorum ki bunu alırsanız daha iyi olur arkadaşlar. Mako Marelli değil bakın. Magneti Marelli Sen sekiz M. Üzerinde yazıyor. üç yüz, üç yüz lira falandı bu orijinali. Şimdi ben öbür aldığım parçayı takacağım. Yeni aldığım parça da bu. Şimdi bunu takacağım oraya. Arkadaşlar vidaları takarken şöyle elektrik bantıyla bantlayın ki vida düşmesin. Bakın şöyle bantlayın. Bakın şöyle içine sokun, sıkışsın ki vida düşüyor. Bakın emin olun, bulamazsınız vidayı. Bu şekilde takmaya çalışın.
Evet.
Evet arkadaşlar, volant sensörünü taktık. Şimdi fişini takıyoruz.
Tabii, tabii.
Bu kadar basit.
E direkt mobilya yanıyor. Başka bir şey yapmıyor. Bir bezdir.
Şimdi bir çalıştıralım.
Al işte bak şu an, şu an bile kaç kişi mesela ev aldı, bilmem ne falan çıktı. Yarın çorap söküğü gibi bunun gerisi tabii ki. Vallahi biraz var.
Abi sen zaten benim niyetimi biliyorsun. Ama şeylere gelin falan bakıyorsan gideceğim ben.
Arkadaşlar şimdi çalıştırıyorum. Bakalım. Yeni sensörümüzü taktık. Evet, güzel çalıştı. Arkadaşlar abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.